Merhaba sevgili Eğitimin Sesi izleyicileri. YKS sınavımız gerçekleşti. Bugün ailelerimiz için ve sevgili öğrencilerimiz için çok önemli bir konuya değinmek istiyoruz. Biliyorsunuz ki tercihler doğru yapıldığı ve bilinçli yapıldığı takdirde çok önemli adımlardan bir tanesidir. Puanlarımız kadar aslında doğru ve bilinçli tercih de bizlere başarıyı getirecektir. Bugün stüdyomuzda sevgili rehberlik hocamız, değerli hocamız Yasemin Sönmez var. Hoş geldiniz hocam öncelikle.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Bugün hocamızla sizlerin merak ettiği sorulara açıklık getirmeye çalışacağız. Yasemin hocam, önce sizi tanıyalım isterseniz bir.
Tabii ki Yasemin Sönmez, Özel Tuzla Uğur Okulları'nda görevi yapıyorum.
Evet.
Büyük bir kampüsüz. Ben lise kademesinde 24. yılı çalışacağım.
Evet.
Daha doğrusu 23 yılı bitirmiş bulunmaktayım şu an itibariyle. Üniversite olarak bahsedersek Hacettepe Üniversitesi mezunuyum. Ardından yüksek lisansımı Selçuk Üniversitesi'nde yaptım.
Evet.
Aslında felsefe bölümü mezunuyum ve felsefe grubu öğretmenliği de yıllarca yaptım.
Evet.
Son 3 yıldır biraz öğretmenlikte derse girme anlamında uzaklaştım diyebilirim.
Evet.
Sadece rehberliğe yöneldim. Rehberlik sertifikamızı daha önceden de aldım.
Evet.
Yıllardır da hem felsefe grubu öğretmenliği diyelim hem de rehberlik birlikte götürmeye çalışıyorum.
Çok memnun olduk sizi tanıdığımıza.
Ben de teşekkür ediyorum.
Peki sorularımıza açıklık getirelim. İlk sorumuzu sormak istiyorum Yasemin Hocam.
Tabii ki. Bekliyorum.
Yasemin Hocam, bu üniversite sınavları için sizce önce başarı sıralamasına bir bakılıyor, bir de puana bakılıyor. Sizce başarı sırası mı, puan mı dikkate alınmalı bu sınavlarda?
<laughs> Bu hatayı gençlerimiz de çok fazla yapıyor. Çünkü puanlara bakıyorlar. İşte 328 almışım hocam ya da işte 390'lardayım. İyi bir puan, bununla ilgili buna dayanarak tercih yapabilir miyim diyorlar ama yıllardır yaptığımız şeylerden bir tanesi asla ve asla puana bakarak tercih yapmamak gerekiyor. Puanlar maalesef değişebiliyor.
Evet.
Bu yıl baktığınızda 350 puan diyelim ki 100 bine tekabül ediyor ama geçen yıl baktığımızda 350 puanın diyelim ki 150 bin ya da 120 bine tekabül ettiği olabiliyor.
Yüzdelik dilimlere göre değişiyor değil mi hocam?
O yüzden en önemlisi ve en doğru tercihinde başarı sırasına göre yapılması gerektiğine inanıyoruz ki bunu sanırım bütün rehber öğretmenler de aynı şekilde dile getirecektir. 2 yıllıkta biraz puanlara da baz alırız tercih yaparken.
Evet.
Sıralamanın yanında puanlara da bakıyorum ama 4 yıllık bir fakülte düşünüyorsak 4 yıllık bir fakülte için mutlaka ve mutlaka başarı sırasını baz almak gerekiyor.
Başarı sıralaması. Peki Yasemin Hocam, bu TYT ve AYT denilen iki ayrı değil mi süreç şeklinde gerçekleşiyor.
Hı hı. Hı hı.
Peki bu TYT ve AYT'nin sınav üzerindeki şeyi nasıl hesaplanıyor, etkisi?
Etkisi. Şimdi şöyle değerlendirelim. 4 yıllık bir lise eğitimi alıyoruz.
Evet.
Bu 4 yıllık eğitimin sonunda 9 ve 10. sınıfta tüm öğrencilerimizin aldığı ortak dersler vardır. Onun dışında yasal olarak bir alanlara ayrılma olayı kalmadı ama yine de çocuklarımızın yapabilirliği doğrultusunda sayısal, eşit ağırlık, sözel, dil gibi bölümlere ayrılıyorlar. Dolayısıyla 11 ve 12. sınıf aslında bir alan konularını kapsayan eğitim alanı diyelim.
Evet.
Şimdi şu süreç içerisinde TYT'ye hepimiz girmek zorundayız.
Evet.
Kendimi öğrenci yerine koyuyorum.
Hı hı.
Hepimiz girmek zorundayız. Bunun kaçışı yok.
Evet.
Ardından AYT sınavından tabii ki tercih meselesidir. Eğer 4 yıllık bir fakülte okumak istiyorsak AYT'ye girmek zorundayız. Çünkü artık değişen sistemde bizim TYT ile yapabileceğimiz sadece ön lisans dediğimiz 2 yıllık bölümlerdir ve yetenek sınavıyla girebileceğimiz bölümlerdir.
Evet.
Bunun dışında hiçbir şekilde yol alamayız. Dolayısıyla ben hep şöyle anlatıyorum gençlerimize YKS sürecinde seminerler yaparken.
Evet.
Bir pasta düşünün.
Hı hı.
Bu pastanın %40'lık kısmını TYT'ye koyarsam %60'lık kısmını AYT'ye koyarım.
Evet.
Yani sınavda TYT kötü geçtiği zaman da ne olur moralinizi bozmayın diyorum.
Bozmayın.
AYT çok önemli.
Daha önemli.
Bilgi gerektiren soruların hepsi orada yer alacak.
Evet.
Dolayısıyla AYT'yi iyi yaptığınızda TYT'deki açığı çok iyi kapatabilirsiniz.
Kapatabiliyoruz. O zaman
O yüzden belirleyici olan ki 4 yıllık da bir fakülte düşünüyorsak AYT.
AYT'ye daha önem vermemiz gerekiyor. Tabii TYT'de önemli.
Ya, daha önem vermek demeyelim ama tabii ki yüzdelik kısmında AYT'nin önemi daha yüksek.
Daha oran olarak evet, yani ona daha böyle sıkı çalışıp TYT'ye de zaten herhalde hocam şöyle diyebilir miyiz?
Daha önemli.
AYT'yi yapabilen TYT'yi de yapar hani.
Aslında TYT daha zorlayıcı. Şöyle zorlayıcı. Bilgiden öte biraz okuduğunu anlama, analiz etme, çözümleme.
Evet. Hı hı.
Bu yıl mesela gençlerimizin en çok zorlandığı alan Türkçeydi.
Evet.
Türkçedeki paragraf sorularının çok uzun olması hem vakit kaybı, süre yetiştirememe sıkıntısı yaşıyorlar. Hem de uzun paragraflar, yani bilmiyorum böyle 2, 3, 5 üst üste çözdükten sonra biraz zihin de bulanabiliyor diye düşünüyorum.
Evet, evet.
O yüzden oradaki karışıklık diğer alanlarda matematiği, feni ya da sosyali yapmada da moral bozukluğuna sebep olabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla aslında çok zor değil ama işte okuduğunu anlama, yorumlama, analiz işin içine girdiği için
Evet.
Ve belirli de bir süre var.
Sanırım öğrencilerimiz daha çok zorlanıyor.
Evet.
Yani AYT dediğimiz alan bilgi.
Evet. Bilgiyi varsa yapabiliyorsun.
Yazar, biliyorsan kitabını işaretliyorsun ya da matematik, türev, limit, integral belli formüller, formülleri yerleştiriyor öğrenci, takır takır çözüyor, sonucunu buluyor.
Evet. Hı hı. Evet. Doğru.
Ama TYT sanırım o anlamda öğrenciler bazında daha zor diye düşünüyorum.
Evet. Ama yine de ikisine de iyi çalışalım. <laughs> Evet, iki sınava da çok iyi çalışalım sevgili gençler.
Aynen, aynen.
Peki Yasemin Hocam, tercih aralığı, tercih yaparken kaç tercih yapmalıyız ve bu başarı sırasına göre nasıl sıralanmalı sizce bu tercihler?
Şimdi baktığımızda 24 tane tercih yapma hakkım var.
Evet.
Şimdi bu 24 tercihte illa 24 tercih yapacaksınız diye bir kural yok.
Hı hı.
10 tercih yaparsınız, 5 tercih yaparsınız ama nokta atışı yaparsınız.
Tabii.
Yani kesinlikle girebileceğiniz bölümler yazarsınız. 5 tane de yapabilirsiniz, hiç sorun değil. Ama yasal olarak size ÖSYM 24 tercih yapma hakkını veriyor.
Evet.
Şimdi bu süreç içerisinde ben yıllardır dağılımı şu şekilde yapmaya çalışıyorum. Diyelim ki öğrencim 100 binden gidiyorum, orada kaldım. 100 binlik bir sıralama yapmış. Öncelikle bir 5 bölüm ya da 6 bölüm yukarıdan yazarım. Yukarıdan yazarken de çok böyle farazi değil, mantıklı adım atmaya çalışıyorum. Diyelim ki 30 bin, 40 bin, 50 bin yukarıda başlayabilirim.
Evet.
Yani 100 bindeki bir öğrencimi ben 60 binlerde, 70 binlerde rahatlıkla başlatabilirim.
Evet.
İlk 6 tercihi böyle koyabilirsiniz.
Evet.
Geliyorum son 6 tercih. Son 6 tercihi de eğer 60 bin yukarıdan yer yazdıysak, 50 bin yukarıdan yer yazdıysak o zaman ben bu yıl kesinlikle eğer üniversiteye girmeliyim. Kesinlikle dışarıda kalmak istemiyorum.
Evet.
Bir daha çalışamam diyorsak bu sefer son tercihteki 5 ya da 6 sıralamaya şunu yapmak zorundayım. 100 bindeysem bu sefer aşağıda gerekirse 200 bine kadar inip alt limiti belirlemek zorundayım.
Evet. Evet.
Peki aradaki şey ne oluyor? İlk 6 ve son 6'dan sonraki kalan kısımda da sıralamamıza yakın olabilecek noktaları ne istiyorsak ona göre yerleştirebiliriz.
Aslında Yasemin Hocam, yani tercih yapmak özellikle yani insanlar ya da veliler kafasına göre değil de rehberlik öğretmenlerinin dahilinde yapmaları çok daha mantıklı.
Aynen.
Çünkü yani aldığınız puan çok iyi olsa bile doğru tercih yapamadığınızda açıkta kalmak tabiri denilen bir deyim var.
Aynen. Aynen. Aynen.
O gerçekten çok üzüntü verici. Yani doğru tercih yapamadığınız süreçte çok başarılı olsanız dahi yerleşemiyorsunuz. O yüzden mutlaka rehberlik öğretmenlerimize danışalım.
Katılıyorum.
Peki Yasemin Hocam, bu devlet üniversiteleri var, vakıf üniversiteleri var biliyorsunuz. Şimdi bunların arasındaki farkları ben de çok merak ediyorum. Çok bilgim yok. Ne farklar var? Ne gibi yani neleri benzer, neleri farklı? Bize biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi biraz mantıklı hareket ettiğimizde şunu söyleyebilirim. Şimdi ben bir devlet üniversitesi mezunuyum.
Evet.
Hani övünmek için söylemiyorum, lütfen yanlış anlaşılmasın ama nitelikli dediğimiz Hacettepe gibi bir üniversiteden mezunuyum.
Evet.
Şimdi İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul'u düşündüğümüzde bir Yıldız Teknik, bir Boğaziçi, bir İTÜ, Marmara gibi çok nitelikli üniversitelerimiz var.
Evet.
Bazen hem gençlerimiz hem de velilerimiz mantıklı mı hareket ediyorlar? Evet ediyorlar.
Evet.
Şöyle, eğer öğrenci bu nitelikli diye nitelendirdiğimiz üniversitelere yerleşemiyorsa diyor ki veli, ben çocuğumu işte bir Bolu'ya göndermek yerine yerleşebiliyor, bakın çocuk yerleşiyor.
Uzağa gitmesin. Hı hı. Evet.
Ya da bir işte Balıkesir'e göndermek yerine hocam diyor. Gerekirse %50, %75 burslu, en azından evden gidip akşam eve geleceği şekilde İstanbul'da yine bir vakıf üniversitesine girsin diyebiliyor.
Bursla.
Mantıklı olarak bakıyor muyum? Evet bakıyorum.
Evet.
Çünkü bunun yurdu, barınması, yemesi, içmesi dediğinizde nitelikli bir üniversite değilse dediğim gibi velinin de çocuğun da yaklaşımı doğru olabiliyor.
Tabii. Evet. Evet.
Ama ikisi arasında ayrım yapmak da çok doğru olmayacak diye düşünüyorum.
Evet.
Ama bazen şu da var. Vakıf üniversitelerinde yalnız şuna dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
Bir hukuktan bahsediyorsak öğrenci 100 bin yapmadığı sürece hukuk fakültesini tercih edemez.
Evet.
Bir tıp bahsediyoruz. 50 bin yapmadığı sürece 24 tane tercihine koyma hakkına sahip değil.
Koyamaz. Evet.
Ya da sayısaldan gidelim, bir 300 bin yapmadığı sürece öğrenci mühendislik fakültesine 24 tercihine koyma hakkına sahip değil. Bu kuralların hepsi vakıf üniversitesi için de geçerli.
Evet.
Geri kalan süreçte öğrenci ve veli biraz kendi açısından da doğrusu neyse ona yönelebiliyor.
Evet.
Ama dediğim gibi eğer 300 bini tutturmuşsa öğrenci vakıfta daha düşük puanda yerleşme şansına da sahip olabiliyor.
Evet.
Yani 300 bin de yazabilir mi? Yazar, yerleşebilir. Ya da 299 binde yazıp tercih edebilir mi? Edebilir. Ama bir devlet üniversitesinde o şansı yakalayamayabiliyor.
Yakalayamıyor. Çok güzel anlattınız hocam. Ben de çok güzel anladım.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
Peki hocam, bu ön lisans ve lisans dediğimiz tercihlerde bunları yaparken ön lisans ve lisans tercihleri arasındaki farklar nelerdir? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Lisans dediğimizde 4 yıllık bir fakülteden bahsediyoruz. Dolayısıyla öğrencinin AYT'ye girmesi gerekiyor.
Hı hı.
AYT puanından sonra belli olan kısım. Ön lisans dediğimizde 2 yıllık bir fakülteden bahsediyoruz. 2 yıllık bir fakülte içinde TYT puanı onun için yeterli. Bazen gençler hayata çok erken atılmak isteyebiliyorlar.
Nitelikli bir bölümde kazanmadıysa, yanlış anlaşılmasın, bunlar hep yaşadığım tecrübelerden anlatıyorum.
Evet.
İstediği bir mühendisliğe giremediyse ya da işte bir tıp eczacılık olmadıysa, diş hekimliği olmadıysa ya da bir hukuk psikoloji eşit ağırlıktan bahsediyorum olmadıysa hayata daha erken atılmak için ön lisans dediğimiz alanlarda ve çok çabuk iş bulabileceği noktalara yönelebiliyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Tasdik ediyor muyum? Yeri geliyor, evet tasdik ediyorum.
Evet.
Özellikle sağlık alanında 2 yıllık fakültelerde hakikaten işsiz kalmayacağınız, çok çabuk iş bulabileceğiniz çok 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 bölüm var.
Hı hı. Evet.
4 yıllıkta öğrencilerimiz hep böyle, özellikle erkek öğrencilerimiz hep mühendislik mühendislik der.
Hı hı.
Halbuki baktığınızda bir hemşirelik ya da bir ebelik gibi bölümlerin 4 yıllıkta çok rağbet gördüğünü ve asla işsiz kalmayacağını çocuklarımıza da anlatıyoruz ama onların kafalarında hep belli istekler var.
Evet. Hı hı. Belirli meslekler.
Ben onlara saygı duyuyorum, o da ayrı.
Tabii ki. Tabii hocam. Peki hocam sizce çocuklar tercih yaparken bu çok önemli. Bence en önemli soru bu olduğunu düşünüyorum hocam. Siz de takdir ederseniz. Meslek seçimi mi? Yani ben bunu olmak istiyorum diye mi yola çıkılmalı? Yoksa üniversite tercihini mi öncelik olarak almalıyız? Yani aldığımız puana göre bir tercih mi yoksa istediğimiz hedefe doğru gerekirse bu sene olmadı bir daha hazırlanacağım mı demeli öğrenci?
Anladım. Şimdi gençlerimizle biz tercihleri yaparken, konuşurken şunu söylüyorum. Yine bölümden yola çıkarak anlatmaya ve somutlaştırmaya çalışacağım.
Evet.
Eğer bir tıp istiyorsam üniversitenin adına bakılmaz.
Hı hı.
Tıp fakültesinden bahsediyorum. Ya da bir diş istiyorsam üniversitenin adına bakmam.
Hı hı.
Ya da bir hukuktan bahsediyorsak üniversitenin adına bakmam.
Evet. Hı hı.
Sonuçta hukuk bitiriyorsun, avukat, savcı her şekilde hangi üniversite olursa olsun ünvanın belli.
Tabii.
Tıp, hangi üniversiteden mezun olursan ol, alacağın ünvan belli.
Belli.
Dolayısıyla burada üniversiteye bakmam. Ama bir mühendislik fakültesi seçiyorsam öncelikle bunun İngilizce olması çok çok önemli.
Hı hı. Tabii.
Evet, nitelikli bir üniversite olması da çok önemli.
Çok.
Yani bir ODTÜ, işte bir Boğaziçi, bir Yıldız Teknik gibi alanlar varken hani CV'de ele aldığımızda bir Balıkesir Üniversitesi'nin önüne geçebiliyor.
Tabii ki, tabii. Elbette ki haklısınız.
Dolayısıyla burada sanki biraz mesleklerle seçeceğiniz üniversiteyi belirleme şansı Ona göre belli oluyor diye düşünüyorum.
Evet.
Dediğim gibi yani belli bölümleri tercih ederken asla üniversiteye bakmam ama belli bölümleri tercih ederken de evet mutlaka bakmak gerekiyor.
Evet. Mutlaka üniversite.
Yani sadece üniversitenin ismi değil, yani gençlere hep şunu söylüyorum. O üniversitenin yan dalı var mı?
Tabii.
Erasmus dediğimiz alanlara bakın, var mı? İstediğiniz bölümde orada hocalara bir bakın, araştırın. Kaç tane hocası, durumları ne?
Evet.
Bunların hepsini araştırın derim.
Araştırmak gerekiyor hocam, evet.
Hakikaten bunlar önemli faktörler.
Evet.
Ama hani nitelikli üniversitelerde zaten bunların hepsi mevcut diye düşünüyoruz.
Mevcut. Evet. Peki Yasemin Hocam, son olarak bu ek yerleştirme süreciyle ilgili bize biraz bilgi verebilir misiniz? Nasıl işliyor, nelere dikkat etmesi gerekiyor gençlerimizin?
Anladım. Şimdi büyük ihtimalle biz 11 Ağustos'ta YKS tercihlerini bitirdiğimizde ÖSYM bazen verilen takvimin dışına da çıkabiliyor.
Evet.
Ama Ağustos'un son haftası gibi üniversite tercihleri başladığı için 11 Ağustos sonrası bir 10 gün içerisinde de sonuçlar belli olacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
İlk yerleştirme ve kayıtlar yapılacak, yani Ağustos'un son haftası gibi.
Evet.
Ardından büyük ihtimalle biz Eylül ayı içerisinde, şu an takvim belli değil, o yüzden takvimi hani isim tarih belirtemiyorum ama hep Ekim ayında yapardık.
Evet.
Geçen yıl ilk defa Eylül ayında yaptık bunu. Dolayısıyla bu yıl da yine Eylül ayında bekliyorum. Biz Eylül ayı içerisinde ek yerleştirme yaparken kimler ek yerleştirme hakkına sahipler onu söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü burada hata yapılıyor daha çok.
Evet. Evet. Evet hocam.
Şimdi öğrenciye tercih yaparken diyorum ki bak 24 tane tercihin en önemlisi 24'ü de senin istediğin bir şey olmalı. Asla ve asla istemediğin bir şey yazmamalısın.
Tabii.
Çünkü ÖSYM seni yerleştirdikten sonra sen her ne kadar kaydını yaptır ya da yaptırma, sen oraya diyor ki ben seni yerleştirdim.
Evet.
Başkasının hakkını ihlal ettin.
Tabii.
Tekrar sınava girdiğinde bu sefer senin ortaöğretim başarı puanın düşüyor. Diyelim ki lise eğitimi alıyorlar 4 yıl ve 4 yılın sonunda diploma notunda bir ortaöğretim başarı puanı ortaya çıkıyor.
Hmm. Evet.
Ortaöğretim başarı puanından diyelim ki öğrenci 60 ortaöğretim başarı alanmışsa tercih ettiği için ve pişmanlık duyduğu yeniden sınava hazırlanacak. İnanın 30 puanın da altına düşer. Yani yarı yarıyanın altına düşebiliyor. Bu riske de girmemek gerekiyor çünkü biz sıfır küsuratlarla çok şeylerin değiştiğini gördük tercih sürecinde.
Evet.
O yüzden mutlaka 24 tercihiniz istediğiniz bir şey olsun. Asla ve asla pişman olmamalısınız diyorum. Şu var, eğer tercih yaptınız ve yerleştirildiyseniz ek yerleştirme hakkını kullanamazsınız.
Siz 4 yıllık bir fakülteye yerleştiyseniz.
Yerleşenler kullanamıyor.
Kullanamaz. Ama şu var, en çok karıştırma işi burada ortaya çıkıyor. Öğrenci tercih yaptı ama herhangi bir üniversiteye yerleşmedi.
Yerleşemiyor. Evet.
Tabii ki ek yerleştirme hakkından faydalanabilir. Bir de özel üniversitelere başvuru yapanlar, özel üniversiteler demeyeyim, çok özür diliyorum.
Evet.
Yetenek sınavıyla herhangi bir üniversiteye giren öğrenciler yine ek yerleştirme hakkını kullanabilirler.
Kullanabiliyorlar.
Ama onun dışında maalesef ek yerleştirme hakkını dediğim gibi çok dikkat etmek gerekiyor. Mutlaka istediğiniz 24 tane tercihi yapın ki bu sıkıntıyı yaşamayın. Yoksa tercih hakkını orada kullanamayabiliyorlar.
Kullanamayabiliyoruz. Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Aynen.
Bugün programımızda YKS tercih sürecine ilişkin pek çok soruya sevgili hocamız Yasemin Sönmez Hanım da açıklık getirdi. Teşekkür ediyoruz kendisine değerli katkıları için.
Ben teşekkür ediyorum.
Pek çok konuya değindik. Evet, Eğitimin Sesi izleyicileri, biliyorsunuz ki tercih başarıya atılan çok önemli bir adım. Fakat bu yolda doğru ilerlemeniz ve bilinçli ilerlemeniz çok çok önemli. Burada gördüğünüz üzere sıralama değil de daha çok, yani puan değil de sıralamaya göre gitmeniz gerektiği ya da sevdiğiniz mesleği tercih etmeniz gerektiğine değindik. Bu yüzden de hepinize, tüm gençlerimize geleceğe attığınız bu önemli yolda araştırarak ve bilinçli tercihler yapmanızı doğru bulduğumuzu iletiyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.
Merhaba sevgili izleyiciler. 2025 LGS tercih ve yerleştirme takvimi açıklandı Tuzla İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından. Öncelikle biliyorsunuz ki 11 Temmuz'da sonuçlar açıklandı. 14 ile 24 Temmuz arasında tercihler alındı. 4 Ağustos'ta yerleştirme sonuçları açıklanacak. 4 Ağustos ile 6 Ağustos arasında birinci nakil sonuç başvuruları alınacak. 8 Ağustos'ta birinci nakil sonuçları açıklanacak. 6 Ağustos, 8 Ağustos ile 12 Ağustos arasında ise ikinci nakil başvuruları alınacak. 14 Ağustos'ta ikinci nakil sonuçları açıklanacak. Son olarak da 15 ve 21 Ağustos tarihleri arasında hiçbir yere yerleşemeyen sevgili öğrencilerimiz için ilçe öğrenci yerleştirme ve nakil komisyonları tarafından yerleştirme başvuruları alınmaya başlayacaktır. Lütfen takvime dikkat ederek başvurularınızı ona göre gerçekleştiriniz.